Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Bilsem Kampı'nın dördüncü serisine, videosuna. Ne yapıyorduk? Velilerimizin soru işaretlerini gideriyorduk. Çocuklarımıza soru tarzlarını, soru mantığını öğretiyorduk ve pratikler yapa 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 soru kalıplarını iyice çocuklarımıza alıştırıyorduk. O zaman nereden bizim en önemli kaynağımız neydi? Bilsem Hazırlık Soru Bankası'ydı. Kitabı elimizden düşürmeyeceğiz. İçerisinde bir sürü farklı farklı tarzda, mantıkta sorular var. Güzelce çözüp Bilsem hazırlıklarımızı tamamlamış olacağız. Öğrenciler ne zaman Bilsem derslerine gider? Bilsem dersleri çocuğun normal okuluna engel olmayacak saatlerde planlanır. Genellikle hafta içi okul çıkışında, hafta sonu belirli saatlerde olur. Fakat bazı okullarda, özellikle devlet okulu, özel okul saatleri farklı olabiliyor. Bazı özel okullarda çok geç çıkılıyorsa eğer küçük çakışmalar olur ama Bilsem devlet okullarına göre organize olduğu için bu çakışmalar devlet okullarında söz konusu değildir. O yüzden bu şekilde bir planlama yapılmıştır. Bilsem takvimi açıklandı biliyorsunuz. Şimdi otuz Mart'ta neler olacakmış? Bireysel değerlendirme uygulamalarına alınacak öğrencilerin giriş belgelerinin e-okul yönetim bilgi sisteminden yayımlanması ve altı Nisan on dokuz Haziran tarihlerinde de bireysel değerlendirme uygulamalarının yapılması olarak güzelce tarihler belirlenmiş oldu. Evet, velilerimiz soruyor, diyor ki soru çözerken uygulayacağımız yöntemler var mı? Ne demiştik öncelikle? Soru kalıplarını ezberletmeyeceğiz, mantığını anlatacağız. Aynı zamanda sorularda neye doğru gideceğiz? Şıklama eleme yöntemine doğru gideceğiz ve en önemlilerinden biri de hemen bir örnek soru bakalım. Tamamen şık üzerinden gideceğim. Soruya hiç bakmıyorum ne olduğuna. Diyelim ki doğru cevabın A olduğunu çocuk gördü. Ama belki de cevap C şıkkı, belki de D şıkkı. Çocuklar bazen çok aceleci olabiliyor, bazen çok hızlı davranabiliyorlar. Bunların önüne geçmek için sevgili veliler, çocuklara şunu sık sık hatırlatalım. Bütün şıkları kontrol etti mi? Bütün şıkları kontrol etmediyse soruyu kaçırma ihtimali çok yüksek oluyor. Cevap A mı? A'yı işaretledim mi? Bir B'ye de bak, belki B de olabilir. Yani hızlıca cevap vermesin, bütün şıklar üzerinden gitsin. Soruda emin olsun. Çok hızlı cevap bizler için doğru bir durum değildir. Buna dikkat edebiliriz soru çözdürürken. Evde gösterdiği başarıyı sınavda gösteremiyor. Evet, bunun sebebi neden biliyor musunuz? Evde çok güzel başarılar gösteriyor ama sınavda aynı başarı yok hocam. Neden? Bunun sebebi kaçacak bir yeri olmaması. Nerede? <laughs> Sınavlarda. Çünkü evde sizler çocukların konfor alanı anne babalarının yanıdır. Okulda göstermediği, bastırdığı duyguları anne babanın yanında güzelce ne yapar? Çıkarır bu çocuklar ve istediği gibi davranır. Yani çocuk sınavda hangi yönetimde, sıkı yönetimde kaçacak hiçbir yeri yok. O yüzden sınavda sıkılıyor.
Dikkati dağılıyor. Evde bir de bizler ne yapıyoruz? Çocukları sık sık telkin ediyoruz. Diyoruz ki hadi yavrum, hadi bak sınavdan önce güzelce çalışman gerekiyor. Hadi başına otur. Bak yarım saat çalışırsan güzelce bir çikolata yersin ya da yarım saat çalışırsan işte oyun oynama şansı vereceğim sana gibi telkinlerde bulunduğumuz için evde çocuk arkadan ittirince bir motive olma durumu var. Ama sınavlarda böyle bir şey yok. Kimse onu uyarmıyor. Kimse onunla bu şekilde motive konuşması yapmadığı için bu başarıyı gösteremiyor olabilir. Sınavdan önce öğretmen de çocuklarımıza zaten mutlaka hatırlatma yapacaktır. Sağa sola bakmaması gerektiğini sizler de çocuğunuza hatırlatabilirsiniz. Sınavda başkasının ne yaptığı önemli değil. İşte kalemi mi düştü, sırtını mı sandalyeye dayadı, yoksa işte ayaklarını mı kaldırdı, ellerini mi kaldırdı, hapşırdı mı, öksürdü mü, bunlar senin için önemli bir detay değil. Sen sadece önüne bak, sınavına adapte ol diye çocuklarımıza hatırlatma yapabiliriz. Zaten başka bir çocuk bir problem yaşıyorsa bunu mutlaka öğretmen çözecektir. Çocukların problemini çözmek çocuklara ait değildir. Bunu sınav için çocuklarımıza hatırlatabiliriz. Evet, bakalım. Şimdi kesişim soruları varmış arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Kitabımızdan hemen kesişim bölümünü güzelce açacağız. Bakalım burada bizler için önemli olan noktalar nelermiş? Diyor ki ortak bölgeleri düşün. İki şekil üst üste geldiğinde ikisinde de aynı olan kısım yeni şekli oluşturur. Yani bu hangi kısımdır arkadaşlar? Ortak kısımdır. Bakın kesişmiş, ortak olan nereler var? Şu gördüğünüz renkler kesişim noktaları, bunları unutmayacağız. Dışta kalanı da göreceğiz. Sadece kesiştiği noktaları değil, kesiştikten sonra dışta kalan yerleri de görmek, yani hem ortak olan hem ortak olmayan noktaları görmek bizler için önemli ve satır sütun takibini her zaman her sınavda söylüyoruz. Olmazsa olmaz zaten, satırda mı sütunda mı buna dikkat ediyoruz. Evet, şimdi bu soruya baktık. Soru işaretli yere hangisi gelmelidir diyor bize. Şimdi arkadaşlar buradaki sarı sütunumuzla ne yapıyoruz? Buradaki sarı üçgenimizi üst üste koyuyoruz ve birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada ikisinin kesiştiği nokta. Şimdi diyebilirsiniz ki öğretmenim, hatta şöyle bir sanki koymuş gibi çizeyim. Şunu çizdim. Bakın şuradaki kenarlar kesilecek. Neden kesilecek? Çünkü birleşim yeri değil. Burayı birleştirmemiş ki, burası boşlukta kalmış. E burayı da birleştirmemiş. Burası da boşlukta kalmış. Şuraları da kesersem benim şeklim işte tam olarak bu şekilde çıkıyor. Aynı şekilde aldım. Burayı güzelce şöyle ne yapmış oldum? Üst üste birleştirmiş olursam tam olarak şeklimin şu kenarları gözükmeyecektir, değil mi? Şu sivri yerleri de dışarıda kaldı, bakın gözükmeyecektir. Gözüken noktam, kesişen noktam neresi? Tam olarak burası. O zaman iki tane üçgeni alırsam birinci üçgenim buradasın.
Ve ne yapacağım arkadaşlar? İkinci üçgenimi de birinci üçgenimle birlikte ne yapmıştır? Ne yapmış oldum? Şuradan yapacaktım. Evet, kesiştirmiş oldum. Peki ikisinin kesiştiği noktayı hemen ne yapıyorum? Boyuyorum. Bakın üst üste geldiği noktayı boyadım. Şuraları almıyorum, buraları almıyorum. Çünkü oralar dışarıda kalan kısımlar. Kesiştiği nokta neresi? Gördüğünüz gibi C şıkkında. Bu şekilde küçük küçük tabletten yapacaksınız zaten sınavları, çizemezsiniz ama ilk bakışta bunu görüyor olmanız gerekiyor. Burada da şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradaki şeklimi alıyorum. Buraya hop yerleştiriyorum. Burada dikkat etmem gereken nokta şu. Eğer bir şeklimde renkli kısım ve beyaz kısım üst üste geliyorsa beyaz kısmı her zaman referans alıyorum. Beyaz kısmı göreceğim. Şimdi buradan bakalım, bu şeklimle bu şeklim üst üste gelmiş. İkisi de yeşilse ortaya tekrar yeşil şeklim çıkıyor. Beyaz ve yeşilse bakın beyaz şeklim yeşil şeklimse ne demiştik? Beyaz olan kazanıyor ve hop beyaz olmuş. Yine bakalım burada ikisi de yeşilse renkli olan kazanıyor ama biri beyaz biri yeşilse beyaz olanı referans alıyoruz. Burada da bakın biri renkli biri beyaz, hop ne olacak o zaman? Beyaz olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman bu şeklimi aldım, buraya güzelce yerleştirdim. Bakalım şimdi şöyle bir çizersek eğer, şöyle dairemizi de bir çizelim bakalım. Aşağı yukarı zaten ele ele gideceğiz şıklardan. Şimdi burada öncelikle ne var arkadaşlar? Şöyle dairemden bir çizgim var değil mi? Şuradan şöyle. Şimdi burada bakın dikkat edin. Boyalı boyalı. Bu taraf boyalı olacak. Bu taraf boyalı olmayacak. Neden öğretmenim? Biri beyaz, biri mavi ise beyaz olan kazanacak demiştik. O zaman burası beyaz olacak ama bir yarısı da mavi olacak. Tamamen beyaz elendi. Bakın gayet uygun. Tamamen beyaz elendi. Kaldı elimde iki şık. O zaman bir de şuralara bakalım. İkisi de mavi ise burası mavi olacak demiştik. Bir mavi bir beyazsa burası beyaz kalacak demiştik. İkisinde de güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntım yok. Buraya kadar tamam. Geldik şuradaki daire olan kısma. Bunlar üst üste bindi ya arkadaşlar. Şurada bir daire olan şeklim var ama dikkat et. Ne demiştim? Burası mavi, burası beyazsa, bir mavi bir beyaz geliyorsa beyaz olanı görecektik. O zaman burası ne olacak? Burada hangi şıkta var o? İkisi de beyazsa o zaman şuradaki ovalliği göz önüne alacağım. Çünkü bakın üst üste bindi. Burada mutlaka bir ovallik olmak zorunda. O zaman öğretmenim doğru cevabım C şıkkı olarak bizlere gelmiş olur. Burada da yine aynı şekilde birleştiriyorum. Bakın birleştirmiş, orta noktaları beyaz olmuş. Birleştirmiş, orta noktaları beyaz olmuş. Birleştireceğim, orta noktaların beyaz olacak. Yani şu kısım beyaz olacak. Bakalım hepsinde beyaz, tamam. Bir de yine birleştirdim. Burası orta kısma geliyor. Şu kısım da beyaz olacak. Çapraz kısım. Nerede var? Burada var. Tamam. Şimdi dikkat etmem gereken farklı bir nokta var. Renkleri var. Burada dikkat ettin mi? Dairem turuncu, dairem turuncu. Turuncu daire olacak. O zaman turuncu olmayanları eledim. Geriye kaldı iki şıkkım. Şimdi burada da neye dikkat ediyorum? Şu orta kısım gitti ya.
Buradaki karemin rengine dikkat ediyorum. Karem burada mavi mavi sarı sarı, kenarları sarı, mavi mavi sarı sarı. O zaman benim doğru cevabım B şıkkı olacak dedik. Bir diğer soru tarzımızda görsel benzetim. Örneğe dikkat edeceğiz arkadaşlar. Örnekte bize ne anlatıyor? Bunu çok iyi görmemiz gerekiyor ve kurallar vardır. İşte sarı, pembe, mor, sarı, pembe, mor. Bu şekilde gider. Bunlara da dikkat edeceğiz. Gerçekten kuralım böyle mi? Kuralı anladıktan sonra neyi uyguluyoruz? Mantığı uyguluyoruz. Şimdi geldik buraya. Diyor ki soru işareti yere ne gelecek? Şimdi örneği incele demişti bize değil mi ilk aşama olarak? Örneği incelediğimde dikkat ettiniz mi? Hemen bak hop hop. Neyi almış arkadaşlar? Fark ettiniz mi? Şurayı kapatınca göreceksinizdir. Bakın yarısını almış. O zaman ne yapıyorum ben de hemen şurayı görmüyorum. Yarısını alacağım. Hangi şekilde vardır o? Bakın burası kaybetti. Çünkü burada aşağı doğru bir şekil var. A şıkkı elendi. Buraya baktığımız zaman şurada bir tane birim karem boş. Burada birim karem. Burada iki birim karem boş elendi. Geriye bu ve bu şeklim kaldı. Çok dikkat et. Alttan bir birim karem boş. Alttan iki birim karem boş elendi. Doğru cevabım D şıkkı olacak. Hemen devam ettim. Burada da arkadaşlar dikkat et. İçerideki aynı rengini koruyarak büyüyor. Dışarıdaki şeklim aynı rengini koruyarak küçülüyor. Yani içteki büyüyor, dıştaki küçülüyor. O zaman içtekini büyüteceğim. Hemen buldum zaten. Dıştakini küçülteceğim. Hangi şıkkım? C şıkkı olarak bizim karşımıza gelecek. Devam ediyoruz. Bakın en sağdaki ne olmuş? Kocaman büyümüş. En sağdakini büyüteceğim. Bu şeklimi büyüttüm. Ya bu ya bu. Eledim. Ne olmuş sonra bakın bu şeklim orta kısım olacak. Yıldız benim orta kısmım olacak ve en iç tarafa da buradaki gelmiş. Benim de en iç tarafa da buradaki gelecek. Üçgen en içte olacak. Hangisinde? Doğru cevabım D şıkkı olacak. Evet işte bu kadar. Mantığı anlayınca gördüğünüz gibi tak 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 hızlıca çözmeye başlayacaksınız. Abone olmayanlar abone olsun. Dersi dikkatli dinleyip soru çözenler de güzel bir beğeni atsın bakalım. Ödülleri toplamaya devam edin. Bir sonraki Bilsem Kamp videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.